Arkadaşlar merhaba. Bugün sonar balık bulucu tutucuyu tanıtacağım size. İsmi biraz garip ama Decathlon'da bu şekilde geçiyor. Cırt cırtları yok, bu şekilde ticket geçiyor. Görünüşünü size şu an aktarıyorum. Yaptığım işlemleri görebiliyorsunuz. Geniş açıdan açtım. Bu vidayı döndürdüğünüz zaman aynayı yukarı kaldırma şansınız oluyor. Ama vidayı geri sıkmanız lazım. Tek elle sıkamadığım için kamerayı yakınlaştırdım. Meraya girerken bu şekilde aynanız zarar görmüyor. Sonrasında geri derin suya indiğiniz zaman ne zaman kullanmak istiyorsanız bu şekilde vidayı geri gevşetip balık bulucuyu, yani aynasını suya salabilirsiniz. Aynanın yönü bu gösterdiğim şekilde olacak. İstikamet yönü bizim ters olduğumuz için, palet çırptığımız için o yönde olacak. Ve aynayı, balık bulucuyu bu şekilde cırtlarla sabitledim. Bazıları vidayla sabitlemiş ama o bende somunlu vida olmadığı için elimde bulunan cırcırtlarla çalıştım. İleriki günlerde bunu düzeltebilirim. Yandan da görüyorsunuz bayağı bir suyun altında kalacak. Zaten botta yarısı suya girdiği için verimli miktarda suyun altında kalacak ve taraması çok iyi olacak. Cihaz balık bulucu tutucu böyle dönebiliyor. Ekstra Garmin'in kendisi de dönüyor. Aşağı yukarı sağa sola. İstediğiniz yöne size kalmış. Belly boat çantası içine aküyü sabitledim. Aküyü de silikonla kapattım. Normalde jeleko ama oksitlenecek yerleri var. Onların oksitlenmemesi için kabloyu da sabitledim ve ekstra buna bir soket taktım. Merada artı eksi kutupları takmakla uğraşmamak için soketle çıkartak olarak kullanabiliyorum. Göründüğü gibi gayet güzel. İleride bunun size sonar kurulumunda çekeceğim videosunu.